İçin gerçekten çekmesi çok zor bir videoyu çekeceğim. Size Zoretanin sürecimi anlatacağım. Mesela buraya koyduğum fotoğrafı yerde paylaşabilir miyim diye çok düşünmüş. Her şeyi tüm açıklığıyla birlikte size anlatmak istiyorum. Öncelikle bu ilacın neden kullanıldığından bahsedeyim. Akne probleminiz varsa doktora gidip yazdırıyorsunuz. Herkese bu ilaç yazılmıyor. Çünkü çok yan etkisi olan bir ilaç karaciğerinizi tamamen bitiriyor desem yeridir. Ben nasıl yaptım peki? Birazcık takıntılı bir insan olduğum için senelerce doktora gittim ilacı yazmaları için. Çünkü ben istiyorum ki kullanayım ve tamamen çözülsün. Tabii ki hiçbir doktor bu ilacı yazmadı. Çünkü gerek olduğunu düşünmediler. Sırtında var mı? Hayır, yok. Cildimde tek tük sivilce çıkıyordu. Sonra bir arkadaşım, Zoretanin kullanan bir arkadaşım bana bir doktor önerdi. Onun yanına gittiğimde cildim gerçekten kötüydü. Özellikle bu döneme denk getirmeye çalıştım ki bana yazsın. Dedi ki tamam, o zaman bu tedaviye başlıyoruz. İnsanlar bu tedavinin başlayacağını duyunca çok üzülüyorlar ama ben çok sevindim. Muhtemelen bana diyeceksiniz ki manyak mısın, neden böyle bir şey yaptın? Şu anda iyi ki de bu ilacı kullanmışım diyorum. Sadece gerçekten aşırı uzun ve aşırı zor bir süreç. Şu anda dediğim gibi beşinci ayımdayım. Bitmek üzere neredeyse. Da seksen oranda cildim düzelmiş durumda. Yani baktığımda beni tatmin ediyor bu görüntü. Birazcık da yan etkilerinden konuşmak istiyorum. Sahra çölünden farkınız olmayacak. Yürüyen sahra çölü siz olacaksınız. Dudaklarımı on dakikada bir nemlendiriyorum. Nemlendirmezsem ortadan ikiye ayrılır, kanar, yara olur. Olmaz kötü bir his. Kuruluğu böyle dudağınızda zaten hissedebiliyorsunuz. on gün duş almasam saçım yağlanmaz. Ekstra olarak bir sırt ağrısı olamaz. üç gün yatsam yatakta çok güzel dinlendim falan desem, kalktığımda hala o sırt ağrısı muhtemelen vücudumda süre gelmeye devam edecektir. Yüzüme asla komplike şeyler kullanmadım. Onun yazdığı bu mavi hametanı dudağıma, sarı hametanı da yüzüm çok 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 kuru olduğunda da sarı hametanı yüzüme kullandım. Bundan kaç tüp bitirdim bilmiyorum. beş ay oldu ama ben on tane falan bitirmişimdir bunların ikisinden. Muhtemelen ben hametan kullanmaktan sıkılıyordum. Vazelin'in, abla vazelin falan demeyin. İnanılmaz iyi yapıyor dudakları. Kullanıyorsanız kesinlikle biliyorsunuzdur. Yırtık pırtık olan görüntüyü götürüyor. Peeling yapıyorum. Bu süreçte lazere gidemezsiniz. Cilt bakımı yaptıramazsınız. Kimyasal peelingleri yüzünüze kullanamazsınız. Saç diplerimize varana kadar kuru olduğumuz için yaptığımız anda nasıl bir reaksiyon göstereceğini bilmiyoruz cildimizin. O uzman değilim yani, bunları söylerken kendi deneyimlerimden yola çıkarak size anlatıyorum. Çok fazla su içmeniz gerektiğini zaten doktor size muhtemelen söyleyecektir. Şuraya yazdığım şeyi kullanmamanız gerekiyor. Psikolojik etkilerinden bahsetmek istiyorum. Ağlak bir kişiliğe dönüştüm. Gereksiz ne varsa böyle bir tık tekten duygusal yapıyor şimdi. Bunu kabul edelim. Takipçim yazmış ki ben spora gidemiyorum. Ağırlık kaldıramıyorum. Yataktan kendimi kaldıracak o gücü bulamıyorum yazmış. Bu ilacı kullanıyorum şu an, böyle bir etkisi olacak kesin deyip kendimizi buna eğer şartlarsak bence olur diye düşünüyorum. Eğer hiç başlamasaydım bu ilaca başlar mıydım? Başlardım. Ben başlardım. Trust the process diyoruz. Olay nedir biliyor musunuz? İlk üç ay çok zorlayıcı geçiyor. Hayır ya ne oluyor falan dediğim bir zaman dilimine girmedim. Son olarak bir şey söylemek istiyorum. Sosyal medyada gördüğümüz hiçbir şey gerçek değil. Social media is fake. O kadar doğru ki. Diyorum bir kırmızılık oluyor. Onu tabii ki facetunluyorum, shopluyorum. Çünkü hepimiz iyi ve en güzel halimizi sosyal medyada paylaşıyoruz. Yani kim hani çok kötü olduğu bir zaman